Selam çocuklar. İşte bir hafta geçti. Bugün yine birlikteyiz. Acaba bugün ne fotoğrafları çekeceğiz? Acaba ne olabilir, ne olabilir? Bugün özel olarak giyindim gördüğünüz gibi ve hani çok fazla düşünmenize gerek yok herhalde ne fotoğrafları çekeceğimizle ilgili. Hatta buldunuz diye düşünüyorum şu anda. Evet, bugün çok güzel yemek fotoğrafları çekeceğiz. Evet, herkes konumuzu öğrendiğine göre artık ben bu önlüğü çıkartabilirim. Çünkü bugün yemeği yapacak olan kişi ben değilim. Ben fotoğrafları çekecek kişiyim. Yanımda görmüş olduğunuz ünlü gurme, Modafen Gastronomi Kulübü mezunu Elvin Yaroğlu, Ordinarius Profesör Şef bugün bizim yemeklerimizi yapacak. Ben de fotoğraflarını çekeceğim. Ben hemen şu önlüğü bir çıkarayım da zaten yakışmıyor, farkındayım. Hani durmadı üstümde. En iyisi çıkaralım şöyle ve klasik atıyoruz böyle gördüğünüz gibi. Seviyorum atmayı. Çocuklar, yemek fotoğrafçılığı gerçekten çok keyifli. Çünkü sonunda yaptığımız yemeği yiyor olacağız. Burası da en güzel tarafı tabii ki. Yani öyle işte YouTube'da falan görmüşsünüzdür. İşte yemek fotoğrafçılığı hileleri. Neymiş efendim işte pişmemiş etler kullanıyorlarmış. Neymiş efendim işte fake kremalar, krem şanti yerine tıraş köpükleri kullanılıyormuş. O dondurmalar dondurma değilmiş falan. Hayır, biz bugün edible yemekler yapacağız. Yani bizim bugün yaptığımız her şey yenecek, yenecek. Biz bugün sizler için sütlü ve çikolatalı bir tatlı hazırlayacağız. Yani tabii biz derken aslında ünlü gurme Ordinarius Şef Elvin Yaroğlu hazırlayacak. Ama elbette ben de ona bolca yardım edeceğim. Eminim bazılarınız hatırlayacaktır. Geçen sene Gastronomi Kulübü öğrencileriyle birlikte biz dünya mutfakları fotoğrafları çektik. Yani yemek fotoğrafçılığı yaptık aslında. Şimdi bu fotoğrafları hem tekrar bir hatırlayalım. Modafen Fotoğraf Kulübü'nün çektiği fotoğrafları. Hem de yemek fotoğrafçılığı nasıl bir şeymiş birazcık konuşalım.
Çocuklar, biz bu fotoğrafları çekerken stüdyo ışığı kullanmıştık. Ama şimdi evde olduğumuz için doğal gün ışığı kullanacağız. Bu yüzden yine fotoğraflarımızı çekmeden önce kendimize güzel bir yer belirleyelim. Yani iyi ışık alan bir yer belirleyelim ve çekecek olduğumuz yemeği de karşıdan ya da yandan ışığı alabileceği bir şekilde yerleştirelim. İkinci en önemli nokta da şu yemek fotoğrafçılarından sıkça duyduğumuz styling terimi. Styling, yemeği çekeceğimiz yeri hazırlamamız anlamına geliyor. Zemini, etrafını, kadrajımıza girecek her şeyi tabii ki biz hazırlayacağız. Ve aslında bu da en zevkli kısmı, yani yaratıcılığımızı en çok kullanabileceğimiz kısım da burası zaten. Zemini seçerken beyaz ya da siyah, yani açık ya da koyu renk, yapmış olduğumuz yemeği ortaya çıkaracak şeyler seçmeliyiz. Mesela doku katabiliriz. Evde gözünüze güzel görünen, yemeği parlatacak, anlam katacak dokular yaratabiliriz. İşte örtüler, farklı yapıda zeminler, süslemeler gibi. Bizim yaptığımız gibi çekimlerinizi siz de dik açıyla yapabilirsiniz. 90 derecelik açıyla yapabilirsiniz. Böylece sadece hazırladığınız zeminler üstünde çalışırsınız. Arka planı düşünmenize de gerek kalmaz. Ve işin püf noktası yaklaşmak. Yemeğinize yaklaşmaktan çekinmeyin. Hatta çekim sonrası daha da croplayabilirsiniz fotoğraflarınızı. Fotoğraflarda boş alanlar da bırakın. Yani boşluklardan yararlanın. Ve styling'e eklediğiniz her şey tek tek görünür olmalı, üst üste gelmemeli.
Evet, çekimler sona erdi. Şimdi yeme zamanı. En zevkli kısım. Tabii o muhteşem tabağı bana vermesini beklemiyordum az önce fotoğrafta gördüğünüz. Benim de kaderime düşen bu fincan oldu. Yine de hiç yoktan iyidir diyorum. Şu an işte o bal tutanın parmağını yaladığı ana geldik. Ben de bunu afiyetle yiyeceğim biraz sonra. Ve sizin fotoğraflarınızı bekliyorum. Bakalım neler yaptınız? Nasıl fotoğraflar çıktı ortaya? Hepsini bize gönderin. Evden Modafen'de paylaşalım. Görüşürüz.